So in the previous videos, we have explained the various ways how to compensate torque on paramotors.
Önceki videolarda paramotorlarda çeşitli tork düzeltme tekniklerini ele almıştık.
It's time to do the final comparison for it.
Şimdi de tüm bunların son bir karşılaştırmasını yapacağız. Bu paramotor geometrisine bakış derslerimizin on altıncısı.
This is part sixteen of the Insights into Paramotor Geometry. We are guiding you through the design and geometry of paramotors, so by the end of this, you will be able to make a qualified judgment what is the best paramotor for you.
Sizleri paramotor geometri ve tasarımı hakkında bilgilendirmeye devam ediyoruz. Ve sonunda kendiniz için en iyi paramotorun hangisi olduğu konusunda esaslı bir değerlendirme yapabileceksiniz.
For the final comparison of torque compensation methods, let's have a closer look on various situations that you will face flight.
Çeşitli tork düzeltme yöntemlerinin son bir kıyaslaması açısından gelin şimdi uçuşta karşılaşabileceğimiz farklı durumlara yakından bir bakalım.
I will analyze each of these situations for three different methods.
Uçuşta karşılaşabileceğimiz tüm bu durumları yüksek askı çapraz kayış sistemi, orta askı bar kaydırma sistemi ve Scout'un dinamik tork düzeltme sistemi açısından tek tek analiz etmeye çalışacağım.
That's the high suspension with diagonal strap, moving bars either medium or low with bar offset, and then the Scout dynamic torque compensation. Let's start. So this is our full chart. We have three ways of compensating torque, and here are our situations that we face in flight.
Öyleyse başlayalım. Burada üç farklı tork düzeltme yöntemimiz var ve burada da uçuşta karşımıza çıkabilecek durumlar.
Acceleration torque, all three methods fail compensating this.
İvmelenme torku. üç yöntem de bu torku düzeltemez. Bunu düzeltmenin zaten halihazırda bir yolu da yok.
There is no way how to compensate this, so get used to it.
Öyleyse buna alışalım.
Torque at level flight, obviously this is what everybody is, uh, facing in flight.
Seviye uçuşundaki tork. Bunu uçuşta hepimiz yaşıyoruz.
With high suspension system, you can get very precise torque compensation.
Yüksek askı sistemlerde çok hassas tork düzeltmesi yapabiliriz.
You just need to manually adjust the length of the diagonal strap.
Sadece çapraz kayışın uzunluğunu doğru ayarlamış olmamız gerekiyor.
On a medium suspension with the bar offset, you get very good torque compensation, perfectly balanced if the offset is sufficient, and there is nothing you have to do, it, it's fully automatic.
Orta askı sistemlerde bar kaydırma yöntemiyle gayet güzel tork düzeltmesi sağlayabiliriz. Bar kaydırma yeterliyse seviye uçuşunda paramotor dengede olacaktır.
With the Scout D T C, you are perfectly compensated as well for level flight.
Scout dinamik tork düzeltme yöntemi de seviye uçuşunda oldukça dengeli olacaktır.
Now, if you add throttle for the full speed bar flight, you are facing a lot more torque.
Eğer gazı açar ve daha hızlı uçarsanız daha fazla torka maruz kalırsınız.
With the high suspension diagonal strap, you can again perfectly match the compensation to the increased torque by manually adjusting the diagonal strap.
Yüksek askı sistemlerde çapraz kayış yeni torka göre elle tekrar ayarlandığında gerekli tork düzeltmesini yine sağlayacaktır. Orta askı sistemlerde kullandığımız bar kaydırma yöntemi ayarlanabilir olmadığı için
There is nothing you could do with the, with the, uh, offset on your bars. That is, on full speed bar, you end up flying uncompensated and you need to steer the glider, hold your brake or the tip steering.
hızlandığımızda ortaya çıkacak ekstra tork düzeltilemez. Ekstra torkla kendimiz baş etmek durumundayız.
With the Scout dynamic torque compensation, the compensation increases just as the power of the prop increases, so it's fully automatic and you get perfectly balanced machine.
Scout dinamik tork düzeltmesinde ise pervanenin gücü arttıkça otomatikman tork düzeltmesi de artacağından harika dengeli bir makineye sahip olacaksınız.
At a full power climb out, uh, I'm assuming, uh, a powerful engine.
Tam güç tırmanışta tabi güçlü bir alet olduğunu farz ediyorum.
Uh, my experience was that the diagonal strap was close, but not perfectly sufficient for compensating the full power climb out.
Benim tecrübeme göre çapraz kayış yöntemi yeterlidir fakat tam gaz tırmanışta mükemmel tork düzeltmesi sağlamayacak.
So it's, it's pretty good, but not, not all the way there.
Yani iyidir ama mükemmel değil.
For the medium and low suspension, the same.
Bar kaydırma yönteminde de aynı şekilde.
As you go somewhere in the three quarters of your throttle for the full speed, For the full power climb out, it's the same. The bar offset stays where it is, and you end up flying, uh, uncompensated for the torque.
Ekstradan düzeltilmemiş tork ortaya çıkacaktır. Çünkü bar kaydırma yöntemi ayarlanabilir değildir.
With the Scout dynamic torque compensation, the compensation increases just as your power increases and torque.
Scout dinamik tork düzeltme sisteminde ise gücü arttırdığınızda tork düzeltmesi de artacak.
By referring to tight turns, I mean sort of a freestyle, slalom style flying, when you quickly change the direction, you, you go on and off throttle and play a lot with it.
Keskin dönüşten kastım aslında slalom ve serbest stil uçuşlar. Sürekli gaz açıp kapatırsınız, dönüşlerinizi çok hızlı yaparsınız ve buna benzer şeyler.
Uh, there is obviously no time to adjust, uh, your diagonal strap in between your turns.
Uçuş rejiminizi bu kadar sık ve hızlı değiştirdiğinizde çapraz kayışınızı ayarlayamayacağınız kesin.
This is, you'll probably end up having the diagonal strap adjusted for level flight and facing the excess torque when you go to full power in the turn.
Bu durumda çapraz kayışınız seviye uçuşuna göre ayarlı olacak ve gaz açıp kaparken oluşacak ekstra torka maruz kalacaksınız.
Uh, the same happens with the medium and low suspension system with the bar offset.
Aynı şey orta ve alçak askı sistemlerde uygulanan bar kaydırma yönteminde de olur.
You have the same amount of torque compensation set for level flight.
Yine gazı açıp keskin bir dönüş yapmaya kalktığınızda düzeltilmemiş ekstra bir torka maruz kalacaksınız.
When you go into the turn and push the full throttle, you end up being uncompensated, but compared to the high suspension system, you have a really good weight shift authority, so you can handle the remains of the torque.
Tabii yüksek askı sistemlere göre burada daha fazla ağırlık kaydırma imkanınız olacağından oluşacak ekstra torka karşı ağırlık kaydırabileceksiniz.
With the Scout D T C, again, as you go on full throttle, the prop generates more wind, wind and more airflow and increases the compensation, so you get the best performance with that one.
Scout dinamik tork düzeltme sisteminde gazı açtığınızda hava akışını arttıracağınızdan tork düzeltmesini de arttıracaksınız. Bu hususta en iyi performansı bu verecektir. Kalkış için benzer şeyler geçerli ama birebir aynı değil.
Takeoff, similar but not, not exactly the same. You fly full power, but at the on takeoff, you have zero compensation on the high suspension system with the diagonal strap because you need to keep that one loose.
Kalkış esnasında gazı tam açarsınız. Bu esnada yüksek askı sistemlerde herhangi bir tork düzeltmesi olmaz. Çünkü çapraz kayışınız gevşetilmek zorundadır.
So you're facing the full amount of torque when you're running for your takeoff.
Dolayısıyla kalkışınız esnasında oluşacak bütün torkla kendiniz baş etmek durumundasınız.
With the medium suspension with offset carabiners, you are facing uncompensated torque as well, but there is at least something covered by the bar offset.
Bar kaydırma da kalkış koşusunda tork düzeltme için yetersizdir. En azından ağırlık kaydırma imkanı verir.
You get near perfect torque compensation with the Scout D T C.
Scout tork düzeltme kalkışta mükemmele yakındır.
Near, I say near perfect because you have increased amount of torque but low airspeed.
Mükemmele yakın diyorum çünkü kalkışta tork çok fazla artarken nispeten hava akışı az olacaktır.
That's why the torque compensation is not perfect, not hundred percent.
Dolayısıyla yüzde yüz tork düzeltmesi olmaz.
Landing, you get perfect torque compensation for landing with the high suspension, that is zero.
İniş. İnişte yüksek askı sistemlerde mükemmel tork düzeltmesi olur.
You land without throttle, you have zero torque, and when you release the diagonal strap, you have zero compensation, which is good.
Çünkü gazınız kapalıdır, dolayısıyla torkunuz yoktur. Çapraz kayışınızı da çözdüyseniz her şey harikadır.
Of course, please don't forget to undo the strap.
Bu arada inişlerde çapraz kayışı çıkarmayı lütfen unutmayalım.
You are facing some excess compensation because as you go off the throttle and the torque goes away, your bar offset remains the same.
Bar kaydırma yönteminde inişlerde fazlalık olan tork düzeltmesi olacaktır. Çünkü gazı kapattığınızda tork ortadan kaybolacak, ancak barınız aynı yerinde durduğundan iniş için yaklaşırken çok da alışkın olmadığınız ters yönde bir dönüş hissedeceksiniz.
So on the final approach, you'll, you'll feel sort of a opposite direction turn that you are not used to.
Lütfen inişlerinizde bunu hesaba katmayı unutmayın.
Uh, just, just take that into consideration. With the Scout D T C, with zero to minimal airflow from the prop on idle, uh, you get zero or minimal torque.
Scout'un dinamik tork düzeltmesinde ise inişte pervaneniz rölantide olacağından hava akışı sıfır veya sıfıra yakındır. Dolayısıyla tork düzeltmesi de yok gibidir.
For high G maneuvers without power, let's call it acrobatics, whether it's hard hardcore acrobatics or just light wingovers, you're flying without power mostly, and what is important to have your direct feel and symmetric uh, sitting position and symmetric loading in your glider.
Gaz kapalıyken yaptığımız yüksek G yediğimiz manevralarda buna akrobasi diyebiliriz. Bunlar ileri seviye akrobasi veya küçük wingover'lar olabilir. Burada çoğunlukla gazınızın kapalı olduğunu düşünürsek, önemli olan doğru bir oturuş, simetrik bir pozisyon, karabinalara eşit yük dağılımıdır.
You get this in the high suspension system if you undo the diagonal strap, that is, your harness is symmetric and both of the risers are loaded equally.
Yüksek askı sistemlerde çapraz kayış gevşekken tam da böyle olur. Harnesiniz simetrik, her iki karabinaya da yük dağılımınız eşittir.
That's not the case with the medium and low suspension system where the bars are offset.
Alçak ve orta askı sistemlerde bar kaydırma yöntemi uygulandığında burada durum biraz farklı.
So you go off power and you have zero torque, but the bar offset is there.
Ortada düzeltilmesi gereken herhangi bir tork olmadığını düşünürsek, bar kaydırması hala yerinde durduğundan bir karabinaya diğerinden daha fazla yük binmektedir.
That is, you're effectively closer to one riser than to the other, putting more load on one side, so you are constantly weight shifting to one side, even if you don't want to.
Bu da sürekli olarak istemeseniz bile bir tarafa ağırlık kaydırdığınız anlamına gelir.
The paramotor does it for you. This is really sort of an unwanted behavior in, paramo uh, in flying acrobatics with a paramotor, and the acropilots need to weight shift to the right or compensate with a brake every single maneuver.
Bunu paramotor kendisi yapar ve akrobasi uçuşlarında bu kesinlikle istenmeyen bir şeydir. Yani akropilotu her bir manevrasında bu istenmeyen durumu da tolere etmek zorunda kalacaktır.
Now it's even enhanced and multiplied with the high G-force that you are facing during acro maneuvers.
Ayrıca yüksek G manevralarda bu istenmeyen durumun etkisinin kat kat fazla olacağını da unutmamak gerekir.
With the Scout Dynamic Torque Compensation, you sit perfectly neutral in the middle because there is no bar offset.
Scout Dinamik Tork Düzeltme Sistemi'nde herhangi bir bar kaydırma olmadığı için tam ortada oturursunuz.
So for acrobatics, you have the uh, benefits of the low or medium suspension system with great weight shift authority, but without the off-balance weight shifting due to the torque compensation.
Ve sabit bir tork düzeltmesi olmaksızın akrobasi için alçak askı sistemler gibi mükemmel ağırlık kaydırma imkanı sunar.
Now, this chart is really cool, but let's have a look what matters for you.
Tablomuz gayet güzeldi. Ama şimdi uçuş tarzlarına göre nelerin sorun olabileceğine bir bakalım.
You need to define your flying style, just as I said before, and let's, let's do the analysis for each individual flying styles.
Daha önce de söylediğim gibi önce uçuş tarzınızı belirlemelisiniz. Şimdi her bir uçuş tarzı için bir analiz yapalım.
Let's start with short cross-country flights, which is probably most of the pilots out there.
Pilotların birçoğunun tercihi olan küçük gezi uçuşlarıyla başlayalım.
So let's delete the characteristics that are not important or crucial for short cross-country flying.
Öncelikle bu tarz uçuşlar için çok da önemli olmayan özellikleri eleyelim. İvmelenme torku, gazla zırt pırt oynamayacağınızı düşünürsek çok da önemli değil.
That is acceleration. You don't play much with the throttle on and off.
Yüksek süratler, bu tarz uçanlar genelde hız çubuğu kullanmazlar, bunu da eleyebiliriz.
Full speed, most of these pilots fly without speed bar, not much tight turns and no high G acro maneuvers.
Keskin dönüş ve yüksek G manevraları da yapmazlar.
The most important definitely is the torque compensation at level flight, and in this case, all of these uh, types of torque compensation do a great job for these kind of pilots.
Bu tarz uçuşlar için en önemli husus kesinlikle seviye uçuşundaki tork düzeltmesi. Ve bu tarz uçuşlarda bütün bu tork düzeltme yöntemleri gayet iyi iş çıkaracaklardır.
It gets a bit different for adventure pilots.
Maceracı gezginler için işler biraz farklı olabilir.
These are uh, more demanding cross-country flights.
Bu tarz uçuşlarda daha çok şeye ihtiyacınız olacaktır.
As an adventure pilot flying And more demanding cross-country flights, you will end up using the speed bar, uh, quite frequently.
Bu tarz uzun macera rotalarında pilotlar çok daha sık hız çubuğu kullanma ihtiyacı duyabilirler.
That's why I would highlight these two characteristics as crucial.
Bu yüzden bu iki özelliği kritik olarak vurgulamak istedim.
As you see, all of the all of the torque compensation systems do a pretty good job, yet the medium and low suspension system has some other benefits that we have described in chapter ten.
Gördüğünüz gibi bu hususta tüm bu tork düzeltme yöntemleri yeterince tatmin edici görünüyor. Ancak onuncu bölümde anlattığımız üzere orta ve alçak askı sistemlerin bazı ekstra avantajları da var.
Now, your requirements and demands on, uh, torque compensation definitely increase when you sort of start to fly freestyle and slalom, slalom style flying.
Tabi akro, serbest stil ve slalom uçuşlar yapmak istediğinizde tork düzeltmesiyle alakalı olarak beklentileriniz çok daha fazla oluyor.
Uh, tight turns is what you're absolutely looking for.
Tam olarak istediğiniz keskin dönüşler yapabilmektir.
In this case, the high suspension and diagonal strap is the least performing.
Burada çapraz kayış sistemi en verimsiz olanıdır.
You can compensate the lower performance of the bar offset by weight shifting more effectively, and I honestly believe you get the best results with uh, D T C in tight turns.
Her ne kadar bar kaydırma yönteminin eksilerini ağırlık kaydırarak tolere edebilseniz de bence keskin dönüşler için en iyisi dinamik tork düzeltme yöntemi.
Now the story gets totally different when you are an acro pilot, because you don't care about torque at all.
Akrobasi pilotuysanız hikaye bambaşka oluyor. Manevralarınızın yumuşak olmasını dert etmezsiniz. Gazı sadece tırmanmak için kullanırsınız ve tırmanış esnasında daireler çiziyor olmayı umursamazsınız bile.
You only use the power to climb and you don't really care if you climb itself. Also, it doesn't, it doesn't matter. Once you're up there, you turn off the engine and do your high G maneuvers without power.
İrtifa almak dışında bir derdiniz yoktur. İstediğiniz irtifayı aldıktan sonra da gazı keser ve şu sert G manevralarına başlarsınız.
I have deleted the high suspension column totally because there is no acro pilot that would choose this one, only because of the lack of weight shift authority.
Burada yüksek askı sistem sütununu tamamen sildim. Çünkü hiçbir akropilotu bu sistemi yeterince ağırlık kaydırma imkanı sağlamadığı için tercih etmez.
Now, the medium and low suspension system with the bar offset is a disadvantage because it affects your, your posture and it actively weight shifts you to one side.
Orta ve alçak askı sistemlerde bar kaydırma yöntemi de burada bir dezavantajdır. Çünkü duruşunuzu etkiler.
So you as an acro pilot, you would actually seek for a paramotor that has the least bar offset available.
Sürekli olarak paramotor belli bir tarafa ağırlık kaydırır. Bir akropilotu olarak paramotorunuzda bar kaydırmanın minimum olmasını istersiniz.
You would face a lot more torque in other flying situations, but flying high G maneuvers without power and having zero bar offset is the, is the best.
Her ne kadar uçuşun diğer safhalarında fazla torka maruz kalsanız da gazı sıfırlayarak yapacağınız yüksek G manevralarda bar kaydırmanın sıfır olması her zaman istediğiniz bir durumdur.
And you get that with the dynamic torque compensation, because on Scout we have the bars straight and symmetric.
Scout dinamik tork düzeltme yöntemi tam olarak bunu sağlıyor. Çünkü barlar simetrik ve ortadadır.
And last but not least, thermaling.
Son olarak paramotorda termik uçuşlar yapan pilotlar torku çok da umursamazlar.
Pilots that do thermaling with a paramotor don't care about torque at all, because they only use the paramotor for gaining altitude within a few minutes, then they turn the engine off and don't really care about torque.
Çünkü bu pilotlar paramotoru sadece birkaç dakikalığına irtifa almak için çalıştırırlar. Onun haricinde motoru kapatırlar.
It's nothing to point.
Dolayısıyla burada tork çok fazla dert edecek bir şey de yoktur.
So now we have finished the suspension and torque compensation chapters, which I believe are the most important and crucial characteristics of paramotor design.
Paramotor tasarımında çok önemli olduğunu düşündüğüm askı sistemleri ve tork düzeltme yöntemlerini böylece bitirmiş olduk.
There is another topic ahead of me for the next video, and that's the gyroscopic effect.
Önümüzdeki videoda farklı bir konuyu ele alacağız. Gyro etkisi.
I have to say it's a big challenge for me to explain this hardcore physics in a popular way that would be easy to understand for everyone.
Kabul etmeliyim ki bu derin fizik konusunu herkesin anlayabileceği şekilde anlatmak benim için de oldukça zor olacak.
Let's get back to the computer and prepare the next video.
Şimdi sıradaki videoyu hazırlayabilmek için bilgisayara dönmeliyim.
Thanks for watching, thanks for sharing.
İzlediğiniz ve paylaştığınız için teşekkür ederim.
Should you have any questions, please leave a comment and see you soon.
Eğer bir sorunuz olursa yorum olarak bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.